Ne yapsam ya? Şeyleri boyamak istiyorum bu arada. Şu çalışma masamın kapak kulplarını altın sarısına boyayacağım. Bunu kafama koydum, bunu kesin yapacağım. Bir sprey şeyim var. Da diğerini çıkardım. Bir tane altın rengi sprey boyam var. Bir de şu guaj boya var. Altın rengi. İçinde hala biraz var. Umarım kurumamıştır ve bu benim hangisine yeter hiçbir fikrim yok. Boyamak istediğim bir diğer şeylerden biri de şey, masa lambam. Masa lambamın. Bakın size göstereyim. Oraya da kulaklığı koydum. Şuraları böyle gümüş. Şunları altın rengi yapmak istiyorum. Beyaz altın rengi bir arada olsun. Mesela şunlar falan. Hepsi bir arada uyumlu olsun. Daha iyi değil mi sizce de? Selam arkadaşlar. Hazır evdeyken böyle bazı şeyler iyice <laughs> gözüme batmaya başladı. Hani neyi değiştirebilirim, ne yapabilirim falan diye bakıyorum. Şimdi de kendime yeni bir iş çıkardım. <laughs> Şu çalışma masamın kulplarını, şunları falan altın rengine boyamak istiyorum. <laughs> Şimdi sprey boyamı çıkardım. Bu bütün o kulpları çıkardım, söktüm çalışma masası. Şöyle bir kutu buldum. Kutuyu böyle tepsi gibi kullanacağım. Bir de arkadaşlar şöyle bir, bunun içinde ne vardı biliyor musunuz? Petek bal. <laughs> Marketten almıştık işte. Ben bu şeyini çok beğendim. Böyle ahşap. E, kapağını attık ama dedim ki bunu ben boyarım. Hatta aslında böyle de kullanılabilir ahşap şık ama dediğim gibi benim hep genelde gold olduğu için aksesuarlarım, bunu da boyamak istiyorum. O yüzden ikisini birlikte sprey boyayla boyayacağız. Ama tabii ki bunu balkonda yapacağız. Yok. Evet, benim şimdi çalışma masamda böyle bir lamba var. Normalde şu bantladığım kısımlar beyaz. Bunları böyle kağıt bantladım. Burası böyle gümüş renk olduğu için bunu da altın sarısıyla boyamak istiyorum. Aynı şekilde sprey boyayla boyayacağım. Beyaz kısımlarına gelmesine böyle kağıt bantla kapladım. Bunu ama balkonda yapamayacağım. O yüzden şimdi aşağı otoparka inip orada boyayacağım. Çünkü her yer batar yani. <laughs> Bir de elimdeymişken şu bant kesicimi de altın sarısına boyayacağım. Bunların hepsini böyle uyumlu altın sarısı olmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeye indim. Düzeni <laughs> kurdum ve burada boyayacağım. Size de göstereyim. Umarım güzel olur. Umarım batırmam.
Şimdi bahçede çok güzel iki tane böyle kozalak buldum. Ben hep zaten bahçeden toplayıp boyardım. Hazır bunları bulmuşken, burada şeylerim de varken bunları da altın sarısına boyayacağım hemen şurada. Şimdi bunlar kurumuş. Ben bunları tekrar odama getirdim. Şuna özellikle bayıldım. Bantlık bayağı iyi oldu. Bantı da tekrar taktım. Bunu böyle koyacağım şunların yanına. Ee, bunu da şimdi bantlarını sökeceğim. Umarım güzel olmuştur. Yani şu an için güzel gibi gözüküyor. Bantları söktükten sonra böyle hepsini bir arada da gösteririm. Zaten şuraları da bir <laughs> toplamam lazım tekrar. Arkadaşlar çok iyi oldu. Gerçekten bayıldım. Tam istediğim gibi oldu. Yani yeni lamba almama gerek kalmadı. Böyle her tarafını boyadım. Çok güzel oldu. Bu kısımları zaten beyazdı. Şuraları gümüştü. Öncesini gördünüz zaten. Bunu böyle altına çevirmek istedim. Kalemliklerim falan da altın diye hepsi uyumlu olsun diye. Aynı şekilde şuna da bayıldım. Bu da çok güzel oldu. Hazır masam bir nebze olsun topluyken size yaptığım değişikliklerin nasıl sonuçlandığını göstereyim dedim. İlk olarak bildiğiniz gibi kulpları boyamıştım. Bence bayağı güzel oldular. Böyle altın sarısı. Diğer bütün detaylar gold olduğu için bunları da altın sarısına çevirmek istedim. Bütün bu kulpları sprey boyayla boyadım. Şu gerçekten en güzel sonuçlanan oldu. Ay sürekli kulaklığı da <laughs> şuraya asıyorum. Çok iyi değil mi? Yani bu tarz çok lamba var zaten. Hazır elimde varken yenisini almaktansa yenilemeyi tercih ettim. Sonuçtan da aşırı memnunum. Şu iki kalemliğim zaten Ikea'dandı. Altın sarısı renkteydi. Bunlar saksı olarak satılıyor ama ben kalem kutu olarak kullandım. Çünkü bayağı markerlarımı falan aldığı için tam benlik. Ee, onun dışında şunlar da Ikea'ydı ama bunlar pembeydi. Ee, ben bunları daha önceden altın sarısına boyamıştım. Hatta birazcık böyle soyulmuşlar ama tekrardan boyamak istemedim. Kurumasını beklemek <laughs> istemedim. Ee, onun dışında lambayla birlikte şu bantlığı da boyamıştım. Bu da bayağı iyi oldu. Şu, bu da H and M Home'dan almıştım. Bu zaten gold renkteydi. Böyle üst rafta da gold detaylı şeyler var. Şöyle bir cam takılığım vesaire var. Şunu da daha önceden boyamıştım. Yeni boyamadım ama aynı şekilde gold'a çevrilenlerden. Bir de şu bal kutusunu boyamıştım hatırlarsanız. Bu da böyle çok güzel tepsi oldu yani. Hani bunu e, sehpanın üstüne, masanın üstüne, mesela şu masanın kenarına bunu da koyabilirim. Şimdi ben böyle beyaz, kırmızı mumlarımı vesaire yerleştirdim ama başka şeyler de konabilir. Takılık da yapılabilir. E, şuraları daha sonra biraz daha azaltacağım çünkü fazla karıştılar. Yani şu an için masamın son durumu bu şekilde.
Tata. Evde durdukça her şeyi yenilemeye başlıyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü hani insan kendine artık aktivite yaratmaya başlıyor. Önceki şeyde de bahsetmiştim TikTok açtığımı. TikTok'ta çok fazla vakit geçiriyorum ve TikTok'ta herkes sweatshirtlerini, eşortmanlarını, tişörtlerini falan çamaşır suyuyla desen yapıyor. O yüzden ben de denemek <laughs> istiyorum. Bunun için de kendime <laughs> bu sweatshirt'ü kurban olarak seçtim. Bunun üstünde deneyeceğim. Umarım başarılı olurum. Olmazsa da artık evde giyeriz. Zaten evdeyim. <laughs> Sadece çamaşır suyu değil, aynı zamanda alttan böyle kıt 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 kesip kısaltmak da istiyorum. İlk kısaltarak başlayalım. Sonra da banyoda çamaşır suyuyla işlemimize girişiriz. Şimdi sweatshirt'ümüzü böyle serdik. Kollarını, kollarını kesmeyeceğim ya. Kollarına bir şey yapmayacağım. Sadece alttan kısaltacağım. Ne kadar kısaltayım? Şu kadar bence iyi. Şöyle bir çizgi çizimize başlayabiliriz. Makasımızı alıyoruz. Bu arada her şey uyumlu kırmızı <laughs> makasla. Alt kısmı kestim. Şu an boyu şu şekilde. <laughs> Ama kesmeye başlarken etiket kısmından başlamışım. Ve etiketin de yarısını kestim. O yüzden şu an tamamını <laughs> kesmek istiyorum. Böyle istediğim o çok kısa kesmedim. İsterseniz siz daha kısa da yapabilirsiniz. Asıl kısım şimdi şeyde. Lastiklemede bunu. Çoğu videoda benim gördüğüm ortadan böyle büzüyorlar. Öyle lastikliyorlar. Ama ben ortadan spiral şeklinde olmasını istemiyorum. Karışık olmasını istiyorum açıkçası. Paket lastiği kullanacağım. Şöyle birkaç farklı noktadan büzüyorum. Şu kolları dışarıda kaldı. Kollarını da şöyle bir yerlerden <laughs> sokuşturalım. Bunu nasıl tutacak bilmiyorum ama şöyle bayağı azıcık büzücük oldu. Asıl işin asıl kısmını yapmak üzere banyoya gidelim, hadi gelin.
Evet, ilk olarak ıslatıyoruz. Çünkü gördüğüm videoların hepsinde ilk ıslatmışlardı.
Şimdi kahraman. Bakalım, biraz korkuyorum. Aa, çok döktüm. Çok döktüm. Çok döktüm.
Bir süre bekletsem ne yapsam? İzlediğim videolarda anında böyle beyazlıyordu. Sonra hemen çamaşır makinesine atıyorlar. Benim sadece koyu şu an. Nerede hata yaptım? <laughs> Sonra tekrar ıslatacağım. Sonra direkt makineye atmam gerekiyor. Makinede yıkanacak. Bakın şu an için sadece kolları olmuş gibi gözüküyor. Şimdi makineye attım. Kısa programda bir çalıştırırsak bakalım sonuç ne olacak merak ediyorum. Arkadaşlar yalan yok. Bunu ben yıkadım, kuruttum. Şimdi bunu tekrar çamaşır sulamıştım. Bu sefer Domestos değil Ace kullandım ve daha iyi açmış gibi gözüküyor. Yine de böyle tam bembeyaz değil. Olsun bakalım. Şimdi bu yaklaşık iki saate yakın falan burada bekledi. Artık olmuştur diye düşünüyorum. <laughs> O yüzden tekrardan makineye atacağım. Bakalım bu sefer olsun. Yoksa pes ediyorum artık. Ve kahramanımız ikinci kez makinede. Şimdi makineden çıktı şaheseri <laughs> ve bu şekilde. Daha ıslak kurumadı. Bence kuruyunca bir tık daha da belli olur. İkinci seferde daha <laughs> başarılı oldu. Bir de böyle desen gibi oldu. Hoşuma gitti. Başarılı. Yarın kurusun, üstümde gösteririm. Şimdi kurudu ve son hali bu şekilde. Arkasında daha belirgin oldu biliyor musunuz? <laughs> Kolları da güzel oldu. Böyle kollarında da şey. Arkadaşlar bakın böyle oldu. Bence hoş. Bu şekilde. Bu video bu kadardı. Üzerimde kendi yaptığım sweatshirtümle sonlandırmak istedim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
To walk like two out the door. Then you have magic.